Her yıl binlerce insan, hayvan saldırıları yüzünden hayatını kaybediyor. Ancak bu tehlike düşündüğünüz gibi aslanlardan ya da yılanlardan gelmiyor olabilir. İşte karşınızda, dünyanın en tehlikeli 5 hayvanı. 5. sırada, su aygırı. Tatlı suratına bakıp aldanmayın. Su aygırları yılda ortalama 500 insanın ölümüne neden oluyor. Agresif doğaları, yüksek hızları ve devasa çeneleriyle Afrika'nın en tehlikeli hayvanlarından biri. 4. sırada, Nil timsahı. Afrika'nın nehirlerinde gizlenen bu dev avcılar, yılda yaklaşık 1000 can alıyor. Kurbanlarını sessizce takip edip bir anda suyun içine çekiyorlar. Dişleri keskin, saldırısı ölümcül. 3. sırada, zehirli ok kurbağası. Boyu sadece 5 santimetre ama cüssesinden beklenmeyecek kadar ölümcül. Derisinde taşıdığı toksin, 10 yetişkin insanı öldürebilecek güçte. Renkleri uyarıyor, dokunma. 2. sırada, sivrisinek. Sivrisinek deyip geçmeyin. Bu küçük yaratıklar, sıtma, Zika ve dang humması gibi hastalıklarla her yıl 700.000'den fazla insanın ölümüne yol açıyor. Dünyanın en ölümcül mikro taşıyıcısı. Ve 1. sırada, insan. Evet, doğru duydunuz. En tehlikeli hayvan, insan. Savaşlar, çevre kirliliği, ekosistem tahribatı ve birbirine karşı şiddet. İnsanlık, doğaya ve kendine karşı en büyük tehdit olmaya devam ediyor. Sizce bu listeye başka hangi hayvanlar girmeliydi? Yorumlara yazın, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.